Bugün sizlerle beraber 10 tane ücretsiz kutu açacağız. 12 yani sıradaki hesabımdan da bitirdim. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Efsane bir karakter çıkarsa. Ki derken çıktı. Like atıp abone olun. İşte Türk gücü. Evet. Tam bağımsız bir. Şimdi onu kutu açalım. Bu arada size neler çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. En çok çıkmasını istediğiniz şey ya da bu arada bayağı iyi şeyler geliyor. Bir mücevher. Tamam hadi. Bakalım neler gelecek. Şimdi bunu taktiği yavaş yavaş çıkmamak aslında. Böyle hemen bum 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 diye arka arkadan tıklayınca bir şey çıkartamıyoruz. Çıkartsak da hemen açıyoruz yani. Bir anlamı kalmıyor. Hadi be, bir şey çıksın. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ve güzel yorum da yapın. İşte. Bu arada ne çıktığım ekranda gözüküyor fark ettiyseniz. Öyle böyle keseyim fark edersiniz. Tamam, bir şey geliyor. Gaz. Bir şey daha mı geliyor? Piper. Bayağı şeyler geldi. Gene bir şey. Griff. Like abone olmayı unutmayın. Gene bir şey geliyor. İkinci efsanevi karakterimiz. Arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Bitti. Yalnız ilk defa efsanevi karakter çıktı. Mega kutudan. İkisi de mi gelmiş? Ne soru seçeyim?
Bu arada sizler çok seviyorsunuz. Yorumları yazmayı unutmayın. Ve bay bay. Şöyle
My dice, my dragon, my
bakın ve bay bay.